Merhaba. Rahatsız olduğum için bir süredir çekim yapamıyorum. O yüzden bu şekilde ulaşıyorum size. En kısa zamanda yeniden çekimlere başlamak istiyorum elbette. Tutulmalar beni de böyle etkiledi. <clears throat> Sesim için de kusura bakmayın. Bugün ikiz alev, sevgi ve aşk üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi her şeyden önce hep söylediğim gibi, sizin de bildiğiniz gibi ikiz alev insanın kendine dönüş yolculuğu dedik. Önceki videolarımı izlemeyen varsa mutlaka izlesinler. Orada uzun uzun anlatıyorum. Ve e, dolayısıyla ikiz alev yaşadığınız kişi size kendinizi sevmeyi öğretiyor. Ve bunu yaparken de canınızı yakıyor. Doğal olarak. Ve böyle birinin size kendinizi sevmeyi öğretmesi için aslında size biraz acımasız, zaman zaman soğuk ve belki çoğu zaman da sevgisiz davranması gerekiyor ki siz o en derin, en gizli, en karanlık yerlerinize inip oradaki sevgisizliği çıkarıp onları iyileştirebilirsiniz. <clears throat> Yani ikiz alev yaşadığınız kişinin hayatınıza girme amacı size kendinizi sevmeyi öğretmek ve kendi travmalarınızla yüzleşmenizi sağlamak. Bunun için de daha derine inmenizi sağlıyor böyle birisi. İkiz alev yaşadığınız kişi. Sizin daha derine inmenizi sağlıyor ve <clears throat> daha derine inmek hem kendi içsel derinliğinize ulaşmak, belki bu hayattaki yaşam amacınızı bulmak, kendinizi keşfetmek, en derin korkularınızla yüzleşmek ve sonrasında Aile travmalarınızı çözmek ve kökeninizi görmek, geldiğiniz yeri görmek ve geldiğiniz yerdeki hasarları, travmaları görmek ve bunları iyileştirmek. Yani siz önce kendinizi iyileştiriyorsunuz ama bu yetmiyor. Bu ilk daire. <clears throat> İkinci dairede aile travmaları ortaya çıkıyor. Bu sefer de ailenizi iyileştiriyorsunuz. Ama bu da yetmiyor. Bir üçüncü daire daha açılıyor. O üçüncü dairede ise kollektifin travmalarını iyileştiriyorsunuz. İşte o zaman zaten bir hoca ve üstad olmaya başlıyorsunuz ya da büyük bir öğretmen olmaya başlıyorsunuz. <clears throat> Şimdi az önceki duruma dönersek, bu arada kedim biraz gürültü yapıyor, bunun için kusura bakmayın. <clears throat> Ee, dedik ki ikiz alev seni e, kendini sevmen için gelir. Şimdi peki sen kendini gerçekten sevmeyi öğrendiğinde ne olur? İşte o zaman ikiz alevinden mezun olursun. Yani bu kişinin hayatına girme amacı tamamlanmıştır. <clears throat> Şimdi birçok kişi buraya itiraz ediyor. Ben onları kesinlikle haklı da buluyorum bir taraftan. Çünkü bunun ne olduğunu çok iyi bildiğim için. Yani şimdi sizler ikiz alev yaşarken bu süreçte dediğim gibi sadece kendinizi değil, ailenizi ve kollektifi de iyileştiriyorsunuz. Ve bunu yaparken evren size ıı, kolektifin bilinç altından imajlar getiriyor. Ve bu imajlar sizin yaşadığınız bu beraberliğin ya da bu yolculuğun çok evrensel olduğunu size anlatıyor. Ve bu evrensel imajlar <clears throat> bazı arketipler ya da metaforlar yoluyla gelir. Mesela Leyla ve Mecnun hikayesi bunlardan en bilinenidir. Ee, ya da Hint mitolojisinde Shiva ve Shakti'nin dansı yine en bilinenlerden birisidir. Yani siz e, olağanüstü bir şey yaşadığınızı hissedersiniz zaten. Hayat sürekli size eş zamanlılıklar yaşatarak bunun mesajını verir. <clears throat> Ve sizler e, yaşadığınız bu beraberliğin ya da yolculuğun çok eşsiz bir şey olduğunu ve aslında tüm insanlığı temsil ettiğini anlarsınız. Fakat orada işte e, bir tuzak vardır.
Tuzak ise şudur. Siz bu beraberliğin sadece size özel olduğuna inanırsınız ve bunun e, sonsuza kadar devam edeceğini. Çünkü masallarda hep böyledir. Prens uyuyan prensesi bulur, onu uyandırır öperek ve sonsuza dek sarayda mutlu yaşarlar. Evet, masallar böyledir. Fakat e, Sufiler bize böyle anlatmazlar. <clears throat> Sufiler ne der? E, Leyla'dan geçip Mevla'yı buldum derler. Yani işin aslı budur. E, ve siz e, bu süreçte kolektifi şifalandırırken yaşadığınız bu yolculuğun eşsizliğinin sonsuza dek sürecek tek mükemmel beraberlik olduğuna inanırsınız. Bu bir illüzyondur, bir yanılgıdır. Eğer sizler <clears throat> kendinizi sevmeyi gerçekten başarır, öğrenirseniz ve hem kendinizi hem de ailenizi şifalandırırsanız, bu süreçte o tekamül aşamasına gelirseniz, artık ikiz alev süreciniz o kişiyle sonlanmaya başlar. Ve siz artık kolektifi şifalandırmak için yine tekamüle devam edersiniz. Bu aşamada e, kolektifi şifalandırmanız için artık dersler yaşarsınız. Kendi karmanız, aile karmanız yüzünden değil de kolektifi şifalandırmak için ne yapmanız, kendinizi nasıl geliştirmeniz işte ve gölge taraflarınız, eksik kalan taraflarınızla ilgili size yüzleşmeler getirilir, dersler getirilir tekrardan. Fakat bu süreçte artık kendinizi ve ailenizi sevmeyi öğrendiğiniz için o kişiye ihtiyaç duymazsınız. Şimdi fakat işte yani burada enteresan bir şey ortaya çıkıyor. İkiz alev tek bir kişiyle mi yaşanır? İkiz alevini tamamlayıp bu üstatlık e, yoluna girenler ve tekamül devam edenler <clears throat> yeniden ve yeniden başka ikiz alevlerle karşılaşırlar. Çünkü e, bu ikiz alev potansiyeli olan kişilerin eğer tekamülü devam ediyorsa, yani tekamülün daha ileri basamaklarına çıkmaları bekleniyorsa, O kişiler birçok ikiz alevle daha hayatları boyunca karşılaşırlar ve aynı şeyleri yaşarlar. Yani ikiz alev sürecinde ne yaşanıyorsa bunları yaşarlar. Evet, bu konulara devam edeceğim. <clears throat> Şimdi bu e, kayıtta değinmek istediğim bir şey daha var. Aslında bununla bağlantılı. Buraya kadar anlattıklarımla bağlantılı. Şimdi ikiz alevin kendinizi sevmeyi e, öğrenme süreciniz olduğunu söyledim az önce. Şimdi bu sevgi nedir? Biraz bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. <clears throat> Sizler ikiz alev sürecinde ilk başta kendiniz dışındaki her şeyi sevmeyi öğrenirsiniz. Yani bu da bir paradokstur. Yani ikiz alev yaşayan biri ilk yıllarda önce kendinden başka her şeyi ve herkesi sevmeyi öğrenir. Süreç bu şekilde ilerler. Bunun formülü budur. Ve bunu bu ikiz alev vasıtasıyla yaşar. Ve sonrasında e, o ikiz alevinde e, önce evreni görür. Hayatın tümünü görür. Bazıları bunu daha kutsal bir şekilde yaşarlar. Mesela Hazreti Muhammed'i görebilir. Hazreti İsa'yı görebilir o kişinin şahsında. Hazreti Meryem'i görebilir. Ee, ya da buna şu, şöyle de diyebilir. Allah'ı gördüm. Yani vahdeti, tevhidi gördüm de diyebilir. <clears throat> Önce bu şekilde başlar. Önce ikiz alevine böyle aşık olur. Ve o sonra yani tekamül devam ediyorsa sonrasında o biraz daha artık yeryüzüne iner yukarıdan o aşk, sevgi ve e, insanları sevmeye başlarsın ve bu aşamada da kendi gölgelerinle yüzleşirsin. Yani kendinin karanlık benlikleriyle yüzleşmeye başlarsın. Bu aynı zamanda esmaların sana e, tezahür etmesiyle de alakalıdır. Ve sen aslında bu süreçte işte asıl kendini sevmeye başlarsın. Yavaş yavaş olur tabii, yine yıllar içinde olur. <clears throat> Ve sevmediğin o insanların aslında sevmediğin o özelliklerinin sende olduğunu idrak edersin. Yani bu da tevhidin zaten bir sonraki aşamasıdır. Yine tevhid bağlamında bu konuyu idrak edersin. Ve böylece diğer insanları, hatta düşmanlarını dahi seversin. Sonrasında bu sevgi giderek kendine dönmeye başlar. Ve sen e, artık ikiz alevinde hani önceleri Allah'ı, peygamberleri görüyordun. Sonra da e, karanlık yüzünü görmeye başladın ya. Şimdi de İkiz alevinde annenle babanı görmeye başlarsın. Bu da yine son aşamalarda gerçekleşir. Yani ikiz alev yolculuğunun e, tekamülünün ileri seviyelerinde ikiz alevinde anne ve babanı görürsün. Bu zaten tekamülün yüksek bir aşamasıdır. Artık mezun olmaya başlayacaksın demektir. İkiz alevinde annenle babanı gördüğün anda zaten içinde büyük fırtınalar kopar. Ee, artık o anima animus kavuşmasını hissetmeye başlarsın. Yani aslında kendi içindeki eril ve dişili kavuşturursun. <clears throat> Bu senin hayata tam anlamıyla köklenmeni, dengelenmeni başlatan durumdur. Başlatır diyorum çünkü hiçbir şey birden olmaz. Her bir aşama en az üç yıl sürer nitekim. Ve e, sonrasında sen artık kendini, annenle babanı da içinde gördün o kişi vasıtasıyla ve e, artık kendini gerçekten sevmeyi öğrendin. Bu aşamada o kişiye ihtiyacın kalmaz. Eğer sen e, diretirsen, ne olursa olsun, hani bunu hırs haline getirirsen, çünkü elde edemedin ya onu, onu elde etmek isti- istiyorsan, böyle bir hırsın varsa içinde, e, onu elde edersin ama e, mutlu, hiç mutlu olamazsın, tatmin olamazsın. Yani bu bir e, eziyet olmaya başlar, yük olmaya başlar ve tekamülünün devam etmesi gerekiyorsa da tekamüle devam etmediğin için de e, gerçek anlamda sıkışmış hissetmeye başlarsın. <clears throat> Şimdi böyle olunca kendini sevmeyi öğrendin ya. Senin kendini sevmeyi öğrenmen için ne gerekiyordu? En başta kendinden uzaklaşmıştın, değil mi? Böyle anlatıyorum videolarımda. Sonra ikiz alev seni e, işte bu gölgelerin ve karanlık taraflarınla yüzleştirdi. Ve bu bir aşktı senin için. Aşk. Yani ikiz alev yaşadığın kişi sana aşkı tattırdı. Hani senin hep, hep küçümsediğin, annenle babanda gördüğün o aşkla dalga geçtiğin, annene ya da babana, anne babana bu kadar düşkün olduğu için kızdığın o şeyi sen kendin yaşadın. Yani bu bir aşktı. Ve ne demiştim bu konuşmanın başında? Aşk insanı kendine yaklaştırır ama önce uzaklaştırır, sonra kendine yaklaştırır ve aşk yolculuğunda karşımıza çıkan kişiler bize acı yaşatırlar. Aslında bize sevgisizliği gösterirler. O derin, en derinlerimize inmemiz için.
Peki sevgi bunun neresinde? Sevgi <laughs> neresinde? Onu ancak mezun olurken anlayabiliyorsunuz. Yani ikiz alevinize sadece tutku ve aşk duyduğunuzu ama aslında onu sürekli elinizde tutmaya çalışarak, onu elde etmeye çalışarak aslında onu sevmediğinizi, yani sevgiye ihanet ettiğinizi idrak edersiniz. Çünkü sevgi karşındaki kişinin isteklerini, e, beklentilerini göz önüne almak <clears throat> ve onu zorlamamaktır. Oysa e, sevgisiz, sevgisizlik nedir? Sevgisizlikte karşımızdaki kişiyi bizim isteklerimizi yapmaya zorlarız. Bu sevgisizliktir. Bunu ancak ikiz alevden mezun olurken anlarsınız. Yani aslında onu sev, sevdi, sevseniz bu kadar ısrar etmeyeceğinizi, onu özgür bırakacağınızı idrak edersiniz. Peki, ikiz alev böyledir. Şimdi bir de sevgi ilişkileri vardır. Sevgi ilişkilerini biz daha çok e, ruh ikiziyle yaşarız. Ruh ikiniz, ikizinde öyle büyük tutkular olmaz ama çok büyük bir sevgi beraberliğidir bu. Karşınızdaki kişi sizi aynı derecede sever. Sadece sizi değil, sizin hayatı olduğu gibi sevebildiğiniz ve her şeyle kucaklayabildiğiniz gibi o da bunu yapabilen biridir. Ve ikiz alev, e, ruh ikizinde sevgi öne çıkar. E, bu karşılıklı saygı ve e, birliktelik, anlaşma, arkadaşlık beraberliğidir. Fakat hepsinin ömrü vardır arkadaşlar. E, çünkü bizler tekamülümüz devam ettiği sürece farklı farklı e, ilişki koridorlarına, ilişki dairelerine gireriz. Zaman zaman aşk, zaman zaman da sevgi beraberliğine ihtiyaç duyarız. Yani tekamül bu şekilde ilerler. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, görüşmek üzere. Danışmanlık almak isteyenler varsa aşağıya mail adresimi, Instagram adresimi bırakıyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.